Beş. Tamam, al. Cansu yeterli. Ergin'i alayım.
Tamam, atma kendini.
Çek geri biraz.
Git.
Evet. Hazır mıyız?
Tamam, gerisini sen hallediyorsun.
Senem'i alacağım Ergin. Senem sonra sen.
Ergin, Senem gelsin.
Senem hızlı bir... Güzel. Güzel. Harika. Koyabilirsin. Bir.
Çok güzelsin sen, götür anne.
İki. Güzel.
Allah, nereden geldi o?
Güzel.
Bakıyordu, sonra görünce geldi.
Dört. Evet. Hazır. Başla. Evet. Bir. Güzel. İki. Güzel. Üç. Çarpıtma. Hop aldım. Yavaş. Evet. Yavaş. Olağan dışı. Evet. Çok istekli var. Hani ben de gireyim, tekte gözükeyim dersin. Ergin sen kiloyu biraz öne vuruyorsun ha. Göğsünden alıp yatay ittiriyorsun. Tamam mı? Öyle ittirme. Daha dimdik yukarı. Güzel. Hop. Güzel. Hop. Bir daha. Hop. Harikasın. Bir tane daha. Hop. Harika. Bir. Yavaş. Bırak aşağıda beklet. Beklet. İki. Beklet. Üç. Biraz zorlu, sağına soluna bakma. Sonra tekrardan çek. Tekrardan yine üç saniye. O zaman şey. E, çekim. Sen ablanın yanına gezmeye mi geldin?
Dolapta dolapta. Yarısını bekledim, yarısı orada kalmış. Az önce ben gördüm.
Ee, öğretmenim. Gençliğimden beri e, spor yapmayı çok seviyorum. Biz engelliler sağlıklı insanlar gibi e, diğer sporları yapamadığımız için salon sporuna daha yatkınız. E, Gençlik Spor'dan Ayşegül Hocam bize ulaştı. Bu salona biz başlayalı yaklaşık üç aya yakın bir zaman oldu. Her gün e, haftada üç gün antrenman yapıyoruz ve her gün e, e, büyük bir şevkle, istekle geliyoruz. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde. E, bu bizi sosyal yönden e, ve psikolojik yönden çok faydası olduğunu düşünüyorum. Hem sosyalleşiyoruz arkadaşlarımızla, yeni arkadaşlar edindik, tanıştık, birbirimizi tanıdık. Kendi aramızda e, çeşitli konularda dayanışmalarımız oldu. Hem de sporumuzu yapıyoruz. E, bazı hedeflerimiz var. İnşallah o hedeflere e, ulaşma yönünde gayret sarf ediyoruz. Emin adımlarla her hafta bu kiloları arttırarak antrenmanları yapıyoruz. Mesela ben seksen bir kiloyum. E, yüz otuz kilo basmak hedefim. Şu an doksan kiloya kadar geldim. Aslında daha fazla ağırlığa girmek istiyorum ama hocamız müsaade etmiyor. E, hocamızın e, dediği şekilde çalışmalara devam ediyoruz.
Kırklareli merkezde yaşıyorum. E, açıktan üniversite okuyorum. Buraya da hocamız bizimle tanıştı, bir proje var dedi, sundu. Onun vasıtasıyla başladık. Ben ilk beş kiloyu bile kaldıramazken, beş kiloluk bir su şişesini bile kaldıramazken şimdi altmış beş kilodayım. Hem sosyal açıdan hem de kaslarım açısından burası bana çok iyi geldi. seksen kiloya çıktığımda barajım geçmiş olacak ve ben yarışmaya gitmeye hak kazanmış olacağım ve çok az bir kilom kaldı. on beş kilo kadar bir kilom kaldı. İnşallah hedefim şimdilik seksen kilo, sonrasında şampiyonluk.
E, bu serüvene başlama e, amacımız aslında ilk başta bu tarz engelli bireyler üzerinde üç tane amaç güttük. İlk amacımız topluma e, bu tarz bireyleri kazandırmaktı, sosyalleştirmekti. İkinci amacımız ise normal rutin günlük hayatta yapabilecekleri işleri e, daha da kolaylaştırmak. Yani kassal kuvveti güçlendirip belirli bir noktadan kendilerini bir yere taşımaktı. Üçüncü hedefimiz ise e, Türkiye Şampiyonası, daha sonra da ulusal alanda e, ilimizi temsil etmek. Daha önce fizik tedaviye giden arkadaşlarımız ikişer kiloluk dumbbell'ı zor kaldırırken şu an otuz beş kırk kiloluk dumbbell kaldırıyorlar. Ve fizik tedavi süreçlerinde e, fizik tedavi doktorları artık fizik tedaviye gelmemeleri gerektiğini, e, daha da kuvvetli olduklarını söylüyorlar. Kendilerini daha rahat bir e, yerden bir yere kaldırıp atabiliyorlar. Bu ilk iki hedefi tamamladık. Üçüncü hedefimiz, bir sonraki hedefimiz, üçüncü hedefimiz ise Türkiye Şampiyonası'na gidip orada ne derecede olduğumuzu bakıp kendimizi daha da iyi bir yere taşımak.